Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. 8. video ile beraberiz. Hangi soruya karşılık söylenmiştir? Soru tiplerini işleyeceğiz bugün. Özellikle bu soru tiplerinde hangi taktikler kullanılır? Bu konuyla alakalı bilgiler vereceğim. Evet, öncelikli olarak YouTube kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı ve ardından yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Başlıyoruz. Evet, yukarıdaki parçada aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Evet. Bu soru tiplerinde arkadaşlar değinilmemiştir, varılamaz soru tiplerinde uyguladığımız taktikleri uygulayacağız. Yani şıklardan yola çıkacağız. Evet, önce şıkları okuyacağız burada. Öyküde yenilik nedir? Evet, yenilik. Anahtar kelimelerimizi bulacağız. Yeni oluşum beraberinde neler getirir? Evet, yeni oluşum. Öykücülerin çoğalması nasıl bir şeydir? Evet, öykücülerin çoğalması nasıl bir şeymiş? Bakalım. Evet. Öyküde yenilikten ne anlıyorsunuz? Yenilikten ne anlıyoruz? Öykünün kendi özünü çoğaltması ne demektir? Kendi özünü çoğaltması. Bakalım. Bunları arayacağız metinde. Öyküde yenilik, öykü sayısının artması, çeşitlenmesi değil. Evet arkadaşlar bakın. Öykünün yeni bir boyut kazanmasıdır. Bunu bulduk mu? Bulduk. Yeni oluşum. Evet, yeni oluşum bakın. Burada. Beraberinde yeni açılımlar, yönelimler getirir. Bu da var. Öykücülerin artması da şüphesiz bu gerçeği örtemez. Öykünün kendi özünü çoğaltması arkadaşlar. Bakın burada. Bir yenilik değil ama bir renkliliktir. Bu bir çiçek bahçesinde aynı çiçeğin değişik renklerde görülmesi gibi bir şeydir. Öyküde yenilik derken eskinin, öyküde yenilik. Evet arkadaşlar, bu da burada. Eskinin rafa kaldırılması anlaşılmamalıdır. Öykücülerin çoğalması nasıl? Nasıl anlatılmış mı arkadaşlar? Hayır. Ceyhan doğru cevap. Evet, ikinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bu parça aşağıdaki sorulardan hangisinin karşılığı olabilir? Soru kökündeki anahtar kelimemizi bulduk. Evet. Şimdi parçayı okuyacağız. Kimileri yaşamın amacının mutluluk, kimisi erdem, kimisi lekesiz bir üne kavuşmak olduğunu söyler. Ün, erdem, mutluluk. Evet, yaşam amacımız. Kimileri ise gerçeğe varmak olarak tanımlar yaşamın amacını. İnsanın bunlardan yalnız birini benimseyeceğini, onunla yetinebileceğini sanmıyorum. İnsanoğlu değişik oranlarda da olsa bir ölçüde bunların hepsine birden kavuşmak isteyebilir. Kavuşmak isteyebilir anahtar kelimemiz. Bu nedenle insanın yaşamdan beklentisi, evet beklenti.
Tek bir amaca bağlamak doğru değildir. Tek bir amaç değil. Evet, beklenti. İnsan yaşamdaki hedeflerini neye göre? Arkadaşlar, neye göre? Buranın anahtar kelimesi. Bundan bahsetmiş mi? Hayır. Üne kavuşmak insanın mutluluğu için yeterli mi? Sadece ünden mi bahsetmiş? Genelini bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Paragrafta konu gibi düşünün. Mutluluk, erdem, şöhret gibi kavramlar size ne ifade ediyor? Arkadaşlar bunların açıklamasını mı yapmış? Hayır. Yaşamdaki küçük ayrıntılar insanı mutlu etmeye yeter mi? Küçük ayrıntılardan bahsetmiş. Buradaki anahtar kelime bu. Hayır. İnsanın yaşamdaki beklentisi bakın. Beklenti. Amaç. Evet. Beklenti. Amaç. İnsanın yaşamdaki beklentisi nedir? Evet. Tek bir amaca bağlamak doğru değildir. Beklentileri. Bakın. O yüzden doğru cevabımız Edirne. Evet arkadaşlar, üçüncü soruyla devam ediyoruz. Bu sözler aşağıdaki yargılardan hangisine karşı çıkmak için söylenmiştir? Evet arkadaşlar. Karşı çıkmak için söylenmiş olabilir diyor. Evet, ne demiştik? Her tarafı aynı oranda ve aynı hızda okumak doğru bir okuma stili değildir. Bazı yerlerde ritmimizi düşüreceğiz, bazı yerlerde ritmimizi hızlandıracağız. Anahtar kelimelerin olduğu yerlerde ritmimizi düşüreceğiz. Anahtar kelimenin olmadığı yerlerde ritmimizi hızlandıracağız. Şimdi soru kökündeki anahtar kelimeyi bulmuş olduk. Paragraftaki anahtar kelimeleri bulacağız. Biraz düşünürsek dünyanın büyük hikaye yazarlarını hemen hatırlarız. Bir Çehov'u, bir Gorki'yi. Evet, dünyanın büyük hikaye yazarları. Bizden Ömer Seyfettin'i, Sait Faik'i düşünelim. Bu yazarların başarısı, ünü herhangi bir romancıdan aşağı kalır mı? Evet, romancı ile hikayeciler arasındaki fark aşağı kalır mı? Aşağı kalmaz. Bunu savunuyor. Yazar vardır, hikaye yazar. Yazar vardır, roman yazar. Yani hikaye de yazabilir bir insan, roman da yazabilir. Yani hiç kimseyi birbirinden üstün görmemek lazım. Bunu anlatmaya çalışıyor. Anahtar kelimelerle metni özetleyebilmemiz lazım. Dünyanın büyük hikaye yazarları varmış. Romancıdan aşağı kalır mı diyor. Bununla bunun arasında bağlantı yapmış. Ve hikayeyle roman arasında fark yoktur demiş. Evet, bazıları da hem hikaye hem de roman yazar. Bakalım. Roman yazmadan, romana geçmeden tanınmış öykücüler yoktur. Bu kalsın. Türk Edebiyatı'nda öykü hep geri planda. Arkadaşlar geri planda kalmasından bahsetmiş mi? Tam tersi. Evet. Tam tersi romancı ile hikayeci arasında fark yoktur demiş. Birbiriyle kıyaslama buna karşı çıkmış mı? Hayır. Yani geri planda olmasına karşı çıkmamış aslında. Öykü geri planda kalmış mıdır diye bir ifade yok.
Büyük romancılar her nedense öyküden uzak durmuşlardır. Büyük romancılar her nedense. Arkadaşlar büyük romancıların öyküden uzak durmasına karşı çıkmış mı? Yani uzak kalmasından hiç bahsetmiş mi? Hayır. Anahtar kelimelerimizin arasında bu var mı? Yok. Roman yazarlığı ile öykü yazarlığı birbirinden ayrı düşünülemez. Zaten bunu savunmuş. Bize ne diyor? Karşı çıkmak için söylenmiştir diyor. Ülkemizden dünya çapında bir öykü yazarı çıkmamıştır. Arkadaşlar dünya çapında bir öykü yazarı, roman yazarı çıkmıştır çıkmamıştır. Bununla alakalı bir konudan bahsetmiş mi? Hayır. A şıkkına geri dönelim. Roman yazmadan, romana geçmeden tanınmış öykücüler yoktur. Evet. Arkadaşlar roman yazmayan öykü yazamaz gibi bir durum. Evet. Buna karşı çıkmış. Yani roman yazmadan, romana geçmeden tanınmış öykücüler yoktur. Vardır yani. Roman yazmadan evvel tanınmış öykücüler de vardır. Bundan bahsetmiş. Buna karşı çıkmış. Demiş ki dünyanın büyük hikaye yazarlarını hemen hatırlarız. Evet, çünkü bunu niye söylüyor? Roman yazmadan evvel öykücü olarak bunlar tanınmışlar. Dünyanın büyük hikaye yazarları. Bakın birbiriyle bağlantı kuruyoruz. Anahtar kelimeler arasında eşleştirme yapıyoruz. Bir Çehov'u, bakın hep burada. Burada da yine hikaye yazarlarını ön plana çıkartmış. Yani neye karşı çıkmış? Roman yazmayan kişi öykücü olarak ünlü olamaz. Buna karşı çıkmış. Yani ünlü oluru savunuyor parçada. O yüzden de A şıkkına karşı çıkmıştır. O yüzden bunları yazmıştır. Evet. Evet, dördüncü soruyla devam ediyoruz. Bu parça aşağıdaki sorulardan hangisinin yanıtı olabilir? İlk eserinizi ne zaman yazdınız? Şimdi hatırlıyor musunuz? Yazarlıkta başarılı olabilecek... Evet, ilk eser, anahtar kelime. Bu şıklardan da gidebiliriz arkadaşlar. Yazarlıkta başarılı olabileceğinizi size biri mi söyledi? Biri mi söyledi? Edebiyata ilgi duymanızda kendisinden etkilendiğiniz biri, evet, etkilendiğiniz biri var mı? Edebiyatçı olmasaydınız ne olmayı? Evet, ne olmayı isterdiniz? Hayatınızda hangi dönemde edebiyatçı olmaya, hangi dönemde edebiyatçı karar verdiniz? Bakalım. Bunu pek söylemeyeceğim. Hatta böyle bir karar verdiğimi de pek hatırlamıyorum. Daha iyisi şöyle düşünelim. Günün birinde kendimi edebiyattan başka bir işe yaramaz buldum. Edebiyattan başka bir işe yaramaz buldum. Yani kendini edebiyatçı olarak hissetmiş. Bakın. Anahtar kelimeleri eşleştirelim. Ama o günün tarihini benden istemeyin.
Benim şartlarım beni edebiyata götürdü. Götürdü. Edebiyata götürdü. Yani karar verdi. Bakın. Arkadaşlar bu soru tiplerinde eşleştirme yöntemiyle bakın diğer şıkları hiç okumaya bile gerek yok. Ne yaptık? Şıklardan yola çıktık. Bu şekilde çözdük bunu da. Diğer soruları önce paragrafı okuyup çözmüştük. Bu yöntemi de kullanabilirsiniz. Bunu öğretmeye çalışıyorum size. Bu yöntem de doğru bir yöntem. Hangisi sizin için uygun olursa bunu kullanacaksınız. Hangi soru tipi, hangi teknik sizin için uygunsa ben hepsini gösteriyorum size. Hangisine uygunsa siz onu kullanabilirsiniz. Şimdi ilk eserden bahsetmiş mi? Hayır. Başarılı olabileceğinizi size biri mi söyledi? Birinden bahsetmiş mi? Hayır. Etkilendiğiniz birinden bahsetmiş mi? Hayır. Edebiyatçı olmasaydınız ondan bahsetmiş mi? Edebiyatçı olmasaydı ne olmuş? Ondan bahsetti mi? Hayır. Hangi dönemde karar vermiş? O günün tarihini benden istemeyin diyor. Edebiyatçı olmaya, bakın burada, edebiyattan başka bir işe yaramaz buldum kendimi. Çünkü edebiyatçı olmaya karar vermiş. Beni edebiyata götürdü. Yani karar verdim. Evet arkadaşlar, soyut kavramlar ile birbirlerini eşleştirmiş olduk. Bu şekilde doğru cevabımız Edirne. Evet arkadaşlar, 5. soruyla devam ediyoruz. Bu parçada aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Evet arkadaşlar, bu tip sorularda ne yapıyorduk? Şıklardan yola çıkıyorduk. Değinilmemiştir, varılmamıştır. Soru tiplerinde yaptığımız gibi. Önce şıklardaki anahtar kelimeleri buluyoruz. Bir yazıda bulunmasını zorunlu saydıklarınız nelerdir? Evet. Yazıda zorunlu saydıklarımız neymiş? Bakalım. Yapıtlarınız genellikle nasıl bir çalışmadan sonra ortaya çıkıyor? Yapıtlarımızda hangi türden sonuçları yeğlersiniz? Roman yazanlara öneriniz. Yazmaya başlarken çıkış noktanız. Bakalım. Neyi neden yazacağımız sorusu ilk adımdır. Evet. Neyi neden yazacağımız sorusu ilk adımdır. Bakın. Çıkış noktası. Konu bulmada işaretleri değerlendirmek, koku alabilmek ve iz sürebilmek önemlidir. Merak, içgörü, zengin bir düş gücü de temel ögelerdir. Zorunlu saydıklarını bulduk mu? Bulduk. A şıkkı gitti. Yapıtlarınız genellikle nasıl bir çalışmadan sonra ortaya çıkar? Bunu bulacağız şimdi birazdan. Yazacağımız romanı nasıl, hangi dil ve yapı içinde anlatacağımıza karar vermeli. Evet, uzun süre kafamıza taşımalı ve olgunlaştırmalıyız. Nasıl bir çalışmadan sonra ortaya çıkarmış? İşte bakın, anahtar kelimeleri eşleştiriyoruz arkadaşlar.
Yapıtlarınızda hangi türden sonuçları yeğlersiniz? Bakalım. Bunun için de ben bir romanın kapısını çalarken kendime şu soruyu sorarım. Ne anlatmak istiyorum? Soruyu bir cümleyle yanıtlayamıyorsam kafam henüz karışık demektir arkadaşlar. Çıkış noktası kapı çalmak. Bakın. Eşleştirdik. Bu da gitti. Zaten baştan sona roman yazanlara neleri önerirsiniz demiş. Neyi neden yazacağımız sorusu ilk adımdır. Bakın. Zaten burada belli. Burada öneriler başlıyor zaten. Tamamında öneri var. Yapıtlarınızda hangi türden sonuçları yeğlersiniz? Bir türden bahsetmiş mi arkadaşlar? Bir türden bahsetmemiş. Doğru cevabımız Ceyhan. Ama biz her tarafını okumaya devam edeceğiz. Ne anlatmak istiyorum? Soruyu bir cümleyle yanıtlayamıyorsam kafam henüz karışık demektir. Beklerim. Bu arada neyi anlatmak istediğim netleşirken nasıl anlatacağım? Bakın. Nasıl anlatacağım üzerinde düşünürüm. Nasıl bir çalışmadan sonra ortaya çıkar? Burada devam ediyor. Aynı şekilde. Evet. Yine de niyetlerimin nesnellik kazanarak bir biçim alması için hemen her zaman sayısız giriş denemesi yapmışımdır. Evet arkadaşlar. Hangi türden sonuçları yeğlersiniz ifadesi yok. Şıkları eşleştirdik mi? Eşleştirdik ve doğru cevabımızı bulduk. Evet arkadaşlar, 6. soruyla devam ediyoruz. Bu sözler aşağıdaki sorulardan hangisine karşılık, evet, karşılık söylenmiş olabilir? Bakalım. Okuduğumuz romanlar, öyküler, şiirler, seyrettiğimiz oyunlar, filmler, dinlediğimiz müzik parçaları. Evet. Bizi bireysellikten kurtarıp başka insanların yaşayışlarıyla bütünleştiriyor. Evet. Bireysellikten kurtarmak ile başka insanların yaşayışlarıyla bütünleştirmek aynı ifade değil mi arkadaşlar? Bakın, birbirini kapsayan ifadelerde ritmimizi hızlandıracağız. O insanların iç dünyalarını bize açarak yaşamımızı zenginleştirir. Evet. İnsanların iç dünyalarını açmak yine bizi bireysellikten kurtarır mı? Aynı ifade. Bizi tek boyutludan kurtarır. Yani bireysellikten kurtarır. Çünkü bizi ne yapar? Daha sosyal bir insan yapar. Yine ondan bahsediyor. Diğer insanlarla doğal ve toplumsal çevremizde kaynaştırır. Kaynaştırmak yine aynı şey arkadaşlar. Bakın. Aslında romanlar, öyküler, seyrettiğimiz oyunlar, filmler, dinlediğimiz müzikler ne yapar? Bizi bireysellikten kurtarır. Bunu anlatıyor sadece. 4-5 kelimeyle metni özetlemiş olduk. Bakalım şıklara. Neden eğlenmek, oyalanmak, hoşça vakit geçirmek isteriz? Eğlenmekten bahsetmiş mi? Oyalanmaktan? Hayır. Neden kitap okur, oyun seyreder, müzik dinleriz? Kitaptan bahsetmiş mi? Evet. Oyundan bahsetmiş mi? Evet. Müzikten bahsetmiş mi? Evet.
Doğru cevabı bulduk. Ama bütün şıkları okuyacak mıyız? Okuyacağız. Arkadaşlar bütün şıkları okumadan kesinlikle doğru cevabı işaretlemeyin. Öncelikli olarak çeldirici olabilir. Karşımıza çeldirici şık çıkabilir. O yüzden bütün şıkları okuyalım. İnsanlar başkalarının düşüncelerini, yaşamlarını neden merak eder? Arkadaşlar meraktan bahsetmiş mi? Başkalarının hayatı. Hayır. İnsanlar neden kendi yaşamlarından uzaklaşmaktan bahsetmiş mi? Hayır. Okuduğumuz romanlarda, izlediğimiz oyunlarda niçin kendimizi ararız? Arkadaşlar kendimizi aramaktan bahsetmiş mi? Hayır. Gitti. Evet. Doğru cevabımız Bursa. Evet arkadaşlar 7. soruyla devam ediyoruz. Bu parçada anlatılanlar aşağıdaki sorulardaki hangisine karşılık olarak söylenmiş olabilir? Evet, yazdığım şiirleri sesli olarak okurum ilk önce. Evet, şiirleri yazıyormuş. İlk önce ne yaparmış? Sesli okurmuş. Kulağıma hoş geliyorsa değişiklik. Evet, değişiklik yapmıyormuş. Evet, hoş geliyorsa tabii ki. Ama fazla ya da kulağa tırmalayan sözcükler varsa onları atarım, değiştiririm. Çünkü şiir gereksiz sözcüğe kaldırmaz. Gereksiz sözcüğü sevmiyor demek ki. Ayrıca yıllar sonra yeniden okuduğumda beni ilk günkü gibi etkileyebilecek mi diye düşünürüm. Arkadaşlar bir şeyi sonra da okunuyorsa bu nedir? Evet. Bu kalsın. Burası da anahtar kelime. Öyle şiirler vardır ki her gün okusanız bıkmazsınız. Yazdığım şiirlerin de böyle olması için gayret ederim demiş. Aynı şeyden bahsetmiş. Burası çöp. Buraya gerek yok arkadaşlar. Burada ne yapacağız? Ritmimizi hızlandıracağız. Geçtik. Şiirlerinizi yoğunlaştırmak, kalıcı kılmak için nelere dikkat edersiniz? Yoğunlaştırmak, gereksiz sözcük. Biliyorsunuz eğer gereksiz sözcük yoksa o şiir yoğun bir şiirdir. Kalıcı kılmak, ilk günkü gibi etkileyebilecek mi sonrasında okunuyorsa? Bu kalıcılıktan bahsetmemiş mi? Evet. Doğru cevabı bulduk. Devam edelim. Eleştirmenlerin şiirlerinizi yeterince değerlendirmemesini neye bağlıyorsunuz? Arkadaşlar yeterince değerlendirmekten bahsedilmiş mi? Hayır. Adamın tek amacı daha kalıcı ve yoğun bir şiir yazabilmek. Şiirlerinizi yazarken okurların beklentisini göz önünde bulundurur musunuz? Beklentiden bahsetmiş mi? Hayır. Başka şiirlere, şairlere öykünmemek için nasıl bir yol izliyorsunuz? Öykünmemek yani özgünlükten bahsetmiş mi arkadaşlar? Özgünlükten, başkasının şiirlerine benzemekten, öykünmemekten bahsetmiş mi? Hayır. Evet. Gitti bunlar. Şiirlerinizdeki duygusal zenginlik. Arkadaşlar duygusal zenginlikten bahsetmişim. Bakın anahtar kelimeleri. Şıklardaki anahtar kelimeleri de buluyoruz. Bakın şıklardaki anahtar kelimeleri bulduk. Bunlar yeterince değerlendirmemek, okurların beklentisi, öykünmemek, özgünlük, duygusal zenginlik. Bunların hiçbirinden bahsetmiyor metinde. Anahtar kelimeler nedir? Gereksiz sözcük, yoğunlaştırmak, kalıcı kılmak, ilk günkü gibi etkilemek. Doğru cevabımız Adana.
Evet arkadaşlar, 8. soruyla devam ediyoruz. Bu sözler aşağıdaki sorulardan hangisinin yanıtı olabilir? Bu en güzel konuları berbat eden ressamlar olduğu gibi en sıradan konulardan şaheser yaratan ressamlar da vardır. Evet. Güzel konuları berbat eden ressamlar da varmış. En sıradan konulardan şaheser yaratanlar da varmış. Cezanne gibi iki elmayı masaya koyar, resmini yaptıktan sonra kübizmin temelini atmış olursunuz. Onun için Rafael iyi çizilmiş bir limon resmi, kötü çizilmiş bir kadın resminden her zaman güzeldir der. Ben konularıma, evet arkadaşlar, bu örnekleri verdi. Bunlar gereksiz. Burada olayı verdi. Ben konularıma bu açıdan bakarım. Derdi neymiş konu arkadaşlar? Tek derdi bu. Bir resmin değeri ne konusuyla ne de yansıttığı gerçeklerle ölçülemez. Evet arkadaşlar. Tek derdi konu. Resimlerimizin konularını nasıl seçiyorsunuz? Evet, bu kalsın. Bir resmin boyutuyla değeri arasında nasıl? Arkadaşlar boyuttan bahsetmiş mi? Ne yapıyorduk? Şıklardaki anahtar kelimeleri de buluyorduk. Resim sanatında hangi yollarla ün kazan... Arkadaşlar ünden bahsetmiş mi? Hayır. Resim sanatındaki akımlar üzerine akımlardan bahsetmiş mi? Düşünceleriniz nelerdir? Evet, bahsetmemiş. Size göre resimde konunun önemi nedir? Evet arkadaşlar. Size göre resimde konunun önemi nedir? Bakın. Ne diyor burada? Ben konularıma bu açıdan bakarım. Evet, doğru cevabımız Edirne. Evet arkadaşlar, 9. soruyla devam ediyoruz. Bu sözler aşağıdaki sorulardan hangisine karşılık söylenmiş olabilir? İnsanın kendini değerlendirebilmesi çok güç. Kendini değerlendirmekten bahsediyor. Konumuz bu arkadaşlar. Ancak önceki yapıtlarıma gözden geçirirken zaman içinde dilimin biraz daha geliştiğini anladım. Önceki yapıtlarında bir değerlendirme söz konusu. Giderek bir üslup oluşturmaya başladığımı, dile daha fazla hakim olabildiğimi gördüm. İlk yapıtınızla bugünküler arasında ne gibi farklar görüyorsunuz? Evet, bir karşılaştırma var mı? Var. Bu kalsın. Yeni öyküleri ve öykücüleri nasıl değerlendiriyoruz? Arkadaşlar, yeni öykücülerden bahsetmiş mi? Hayır. Öykülerinizi oluştururken nasıl bir yol izliyorsunuz? Arkadaşlar, nasıllıktan bahsetmiş mi? Yani öyküleri oluştururken şunları şunları yaparım, bunları bunları yaparım demiş mi? Hayır. Yaşadıklarınızla yazdıklarınız, arkadaşlar yaşantılardan bahsetmiş mi? Nasıl bir bağ kuruyorsunuz? Yaşantılarından bahsetmiş mi? Hayır. Duygu ve düşüncelerinizi yapıtlarınıza aktarırken zorluk çekiyor musunuz? Evet, duygu ve düşüncelerden bahsetmiş mi?
Hayır. Ne demiş? İlk yapıtlarınızla bugünküler arasında ne gibi farklar görüyorsunuz? İnsanın kendini değerlendirmesi. Evet, zaten burada bir değerlendirme istiyor arkadaşlar A şıkkında. İlk yapıtınla bugünküler arasında ne gibi farklar görüyorsun derken değerlendirme istiyor. Bu bir değerlendirme cümlesi. Zaten konumuz da neydi? İnsanın kendini değerlendirmesi demiştim. Çok güç. Ancak önceki yapıtlarımı gözden geçirirken zaman içinde bakın. Önceki yapıtlar, bugünküler, öncekiler. Ne yaptı? A şıkkını işaret ediyor hala. Giderek bir üslup oluşturmaya başladığımı, dile daha fazla hakim olabildiğimi gördüm. Evet. Yine öncekilerle bugünküleri değerlendirmesini yapmış arkadaşlar. Doğru cevabımız Adana. Evet arkadaşlar, 10. soruya, son sorumuza geldik. YouTube'a abone olmayı, paragrafmatik. Bu soruların devamı gelecek çünkü. O yüzden abone olmanızı tavsiye ederim. Beğeni ve yorum da yaparsanız mutlu olurum. Evet, bu sözler aşağıdaki sorulardan hangisine karşılık söylenmiş olabilir? Bir yazarı içinde yaşadığı zaman gibi mekan da etkilediğine inanıyorum. Bir yazarı ne etkiliyormuş? Evet, konumuz belli oldu arkadaşlar. Bunlar. Bir yazarı kim etkilermiş? Zaman ne etkilermiş? Zaman, mekan etkilermiş. Yazar bu ögelerin ikisini de kendi merceğinden geçirdikten sonra yapıtına yansıtır. Ayrıca yazarın yetişmesi, var olması, yalnızca içinde yaşadığı toplumla, coğrafyayla, kültürle ilgili bir sorun da değil. Yazarın özellikle okuyarak açıldığı dünyaların etkisiyle biçimlenmesi söz konusudur. Evet arkadaşlar, yazarlar yapıtlarını oluştururken nelerin etkisinde kalmaktan kaçınmalıdır? Kaçınmaktan bahsetmiş mi? Hayır. Yazarın bir toplumdan etkilenmesi için o toplumda hangi nitelikler bulunmalıdır? Arkadaşlar, toplumun niteliklerinden bahsetmiş mi? Hayır. Okurlar yazarların yapıtlarında yaşadıkları çevreyi yansıtmalarını beklerler mi? Arkadaşlar, okurların beklentilerinden bahsetmiş mi? Hayır. Kimi kentlerin o kentte yaşayan yazarları etkilediği görüşünü nasıl değerlendiriyorsunuz? Evet. Ne dedi? Mekan önemli. Kent. Evet. Yazar bu ögelerin ikisini de kendi merceğinden geçirir. Yani o kentte yaşayan yazarları etkilediğini görüşünü nasıl değerlendiriyorsun? Mekan önemli arkadaşlar. Doğru cevap Denizli. Yazarların yaşadıklarını yazması onları başarıya götürür mü? Başarıdan bahsetmiş mi? Hayır. Yaşadıklarını yazmasından bahsetmiş mi? Hayır. Mekana ağırlık vermiş. Zaten doğru cevabımız da Denizli arkadaşlar. Denizli cevabını vermiş. Evet arkadaşlar, yeni bir soru tipiyle tekrardan görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.